Sizlerle birlikte Red Ball 4 oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce kanala abone olup like atmayı, aşağıdan da bildirimleri açmayı unutmayın derken öldük arkadaşlar.
Ben burayı tek vuruş yaparız. Abi ben burayı tek vuruş yaparım.
Şimdi Emir bir denesin. Emir yap.
Bugün
Ha, yap. Benim bir canım gitti, şimdi sıra Emir'de. Emir geçti şu anda. Şimdi öldüreyim ya. Emir azıcık konuş ya. Arkadaşlar buradan
arkadaşlar şu an buradan çıkıyoruz.
tek pointini aldı Emir derken karta falan işte şimdi.
Öldüm.
Şimdi tekrardan yallah bismillah. Uy.
Arkadaşlar abim yanınıza zaten öcünü aldı.
Arkadaşlar.
Bölüm geçti artık.
Arkadaşlar bölümü geçtik.
Diğerine ben geçtim. Abim de onu geçti.
Şşt, ya of ya.
Yapabilir misin?
Arkadaşlar şimdi başlattık. Ah! Ah. Tamam. Tamam, hayır ya.
Mami
Son iki canımız kaldı arkadaşlar. Bu galiba çok uzun sürmeyecek. Emir şimdi attı. Karolin ben yine kaydı düştüm. Son hakkımız.
kayıyormuş arkadaşlar.
Çok kötü.
Kayıyor, kayıyor.
Hayır ya arkadaşlar kaybettik.
Arkadaşlar abim direkt kaybetti.
Arkadaşlar kaybettik.
Abi kaçıncı bölümdeydik? Kabak.
Arkadaşlar bir şey yapalım. Arkadaşlar tekrardan 5 can aldık.
Evet arkadaşlar. Acaba yine kayıp düşecek miyiz?
Ya hayır ya of ya.
Kaymadı işte.
Hadi ya. Hadi Emir ya. 2 saat bekleme zaten video kaydı kısa. Emir zaten çok çok gözüküyor.
Hayır. Hava atmaya çalışıyorum ben arkadaşlar. Hava atınca olmuyor işte.
Ya of ya kaydım.
Ne? Allah Allah.
Uuu, tipimde. Gel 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 gel. Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Devam ediyoruz.
Yes. Oha lan. Boş ver. Zaten tüm bölümleri yapmışız. Arkadaşlar bu son canımız. Son iki canımız. Hop. Anam unut.
Nerede? Arkadaşlar geçiyoruz galiba.
Aha. Reklam.
Ne yapıyor?
Ispartalı. Müslümanlar daha güçlü lan.
Hala devam ediyoruz arkadaşlar. Biz şaka maka demiyoruz. Geçiyoruz.
Emir ya bir boş konuşuyorsun hep. Üf, Emir hadi ya. 10 saniye kaldı. Bırak. Hadi hadi. Ya hadi Emir ya, ne yapıyorsun ya? Ya adam gibi oyna şu oyunu, zaten kayıt bitti ya. Çık. Hayır.
Bot.
Vur ya. Tek canlı geçeriz ya bunu.
Bu kolay abi. Hadi bana füze fırlat.
Arkadaşlar başka bir zamanda daha fazla Red Ball videosu gelecek arkadaşlar.
Ortada birisi.
Ama abi ölsün ya. Hadi hadi vur. Ya of, vur. Ya hadi ya, sen de artık bir soluklanma, biz tabii sana vuralım ya.
Hop.
Sonunda.
Gel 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 gel. Armadillo. Tamam ingala kamaru canı.
Hop. Arkadaşlar sizce Türkiye Euro 2024'ü kazanabilir mi?
Gel. 16'ya geldik arkadaşlar. Boş önde.
Sizce kalede Altay mı durmalı, Uğurcan mı durmalı yoksa Mert mi durmalı? Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bye bye.